Bugün arkadaşlar internette acaba bunu yapsam ben zaman kazanır mıyım? Param cebimde kalır mı? Gibi gibi şeyler getiren akıllara ilginç videoları deneyeceğiz. Ve bakacağız bunlar deha mı yoksa zırva mı? Burada bir hanımefendi diyor ki ilaç mı içiyorsunuz? Yutamıyor musunuz bu ilacı? Atın, dilinizin üstüne koyun. Suyu böyle için yutarsınız. Sen ilaç içiyor musun?
Yok abi.
Niye?
Kullanmayı sevmiyorum.
Hasta oldun diyelim.
Hiç umursamam. Geçecek zaten.
Babamın bir lafı var bu arada. Özellikle griple alakalı. Hekim babam benim. O yüzden hani referans olarak söylüyorum. Diyor ki grip ilaçla bir haftada geçer, ilaçsız yedi günde. Yani aynen deminden şimdiye geldik.
Deminden şimdiye gelmek yani.
Çünkü şey dinleneceksin abi.
Evet.
Gripte özellikle ama tabii ilaçsız. Benim mesela mide rahatsızlığım var. Ben her sabah on beş senedir ilaç içiyorum yani.
Aa, başka.
Her sabah. O yüzden aslında ben direkt bunu yutarım yani. Su bile tüketmiyorum. Fakat büyük ilaçlarda sıkıntı. Mesela böyle, böyle ilaç var. Ağzından alman gereken. Onu şöyle yapacakmışız. Bak yapıyorum şimdi. Bu ilaç değil. Şeker. Dilimin üstüne koydum. Biraz su aldım. Olmadı lan. Hala benim ağzımda var.
Oha, daha kötü oldu.
Daha, daha mı zor oldu?
Daha da oldu.
E, oradan zaten direkt ağzına düşer ki.
Oğlum yuttum da kafamı kaldırdı mı? Yer çekimi diye bir şey var lan. Nasıl oluyor o? Gel bakayım Musab, sen ilaç içiyorsun. Kafanı çok eğme.
İlacımız şu zaten.
Evet.
Kolay yutulabilir bir şey. <laughs> Buna gerek yok bu arada ama.
Yapıştır. O ne lan? Nokta gibi bir şey. Neyse.
Görüyor musun?
Hadi. At ağzına bakalım. Dilinin üstüne koy. Ağzına suyu al.
Yani yuttum. Ben bunu normalde de yutardım zaten. O ayrı bir şey.
<laughs>
Daha kolay oldu mu bilmiyorum. Ben bana daha zor gibi geldi. Çünkü eğiyorum ya kafamı.
Aşağı gidiyor ilaç yani.
Ya yutmak daha zor doğal olarak. Hani
Aklında bulunsun Kaan.
evet. Burası da böyle şekillendiği için daha zor oluyor.
Böyle oluyor böyle.
Pişirmiş sende.
Musab demek ki böyle daha kolay yutuyor. Neyse ben saçmalık olarak arz ediyorum, arz, arz, arz ediyorum bu şeyi. Tam bir zırva. Çünkü yer çekimi var.
Newton ne demiş?
Boş bulduğun yere otur demiş. Ne oğlum? Ya o da o da garip bir durum var ortada.
Elma niye düşmüş diyecek.
Yani sanki yer çekimini Newton buldu. Newton'dan önce biz. Neyse zırva. Kadın kocasına çok kızmış.
Eyvah.
Burayı videoda verme bence Kaan. <laughs>
Allah Allah. Adam iç geçirdi ya.
Yok ama kaçışın yok kazıdıysa yani.
Tabii yandın ya.
Bitti yani.
Yandın. Yak kendini aşağıdan.
<laughs>
Daha iyi. Neyse ve şöyle bir ceza uygulamış kocasına. Gözlüğüne kilit takmış abi. Asma kilit.
Hiçbir şey göremesin.
Yapamaz. Yapar değil mi? Kadın. Yapabilir yani bazı kadınlar bunu.
Yapabilir canım.
Yani ona, ona fitiz bu arada. Okey yani.
Evet, ben normal geldi bana.
<laughs> Şunu bir deneyelim ya.
İki evli erkeğin konuşması bu işte.
Abi gerçekten şunu bir deneyelim. Nasıl, yakışmış mı?
Abi on numara gözüküyor.
Şey yap bakayım, bir göster bakayım bana. Nasıl göstereceksin Kaan? Ekran. Heh, heh.
Ben sizin babanızım. Hatırlar mısın?
Ee, hayır.
Hatırlamadı Kaan. Vay be Kaan, o kadar yaşlı mıyım ben ya? Neyse, ben sizin babanızım şarkısıyla Barbaros'u anıyoruz buradan. Barbaros'tu galiba amcamızın adı. Şimdi ne yapmış? Biraz önce gösterdim. Diyor ki benim hanım diyor bana sinirlenmiş. Gözlüğü kilitlemiş. Kilitledim. As, abi çok kötüymüş ya Kaan.
Açılmıyor mu şu anda?
Açılmıyor oğlum. Baksana. Bu yapılmaz. Yakın gözlüğüne falan olmaz bu.
Şimdi canın kitap okumak istedi. Gözlüğüne ihtiyacı var abi.
Abi ya, yani eğer uzak gözlüğüne hiç yapılmaz. Arabaya binemezsin lan.
Oo.
Miyopta, hipermetropta. Oğlum hepsi kötü ya. Yani ama bir şey söyleyeyim mi? Yani söyleyecek bir şey yok. Deha bu. Berbat bir şey ama işe yarıyor. Bildiğiniz deha. Sevdim. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaş çok güzel gece lambası yapıyor. Mandalina'nın üstünü kesiyor, içine oyuyor, sonra işte telefon, tablet flaşının üstüne koyuyor. Acayip bir şey. Olur mu sence Musab?
Olur.
Musab'a bak, çok emin ha.
Biz şeyi yaptık ya, maytaplı mandalina yaptık ya, olur bu.
Maytap çok güzeldi, değil mi? Maytap çok güzeldi ki bunun içini boşaltacağız. Şimdi kafayı kesiyoruz önce şöyle, şöyle alacağız. Bir cerrah inceliğinde kesiyorum. Hı, çıkarttık. Ondan sonra kaşıkla, oğlum bu buradan nasıl çıkacak? Baksana ya, bu, bu kadar şeyin buradan çıkmasını nasıl yapacağız? Ee, Hatice'cim bir falçata verir misin? Bunu büyütelim.
Oho.
Oo, işte sen bunun hikayesini bilmezsin Kaan. Defalarca çaldı şu arkandaki tip. Çantasından dört tane çıkarttık bir gün.
Ne yaptın ki o kadarla?
Seviyorum. Aramızda farklı bir bağ var.
Evet. Baksana lazerden keskin ya.
Görünce de bir duygulandım.
Değil mi? Vallahi ya. Sitemizde de satışı var arkadan. Hatice'yi görüyor musun? Yok ya, çok her zaman söylüyorum. Atöp Store, Etap Store, artık kim ne diyorsa Hatice olmasa olmazdı. Ben yapamazdım. Musab nasıl yapacağım? Benim bir kere zaten stok takibi yapabileceğime inanıyor musun? <laughs> Ha?
Hayır.
Beni tanıyan insansınız yani. Evet, bunu yaptık. Sonra üstüne bu da şey gibi oldu ya. Adamınki yuvarlak oldu. Bizimki neyse. Yüzümüzü çiziyoruz. Gözlerimizi de çizdik. Ondan sonra ne delik açıp kulak yapıyordu. Yırtılacak diye ödüm patlıyor bir taraftan.
Çok tatlı oldu ya bak.
Aa, Seko'ya benzedi. Evet, şimdi de ışık kaynağımızı alalım. Işık kaynağımız geldi. Honor V dokuz. Evet, yeni tabletimiz. Hayırlı olsun arkadaşlar.
Vay.
Nasıl?
Şık duruyor ya.
Güzel ha. Şimdi kutudan da ne çıkıyor bakalım. Hızlı şarj. Severiz. Şuradan da kablosu çıktı. Allah ya, ben şu paketi bir türlü açamıyorum ya. Bir tane normal açabilmiş paket şeyim yok. Şunu da koyalım. Hızlı şarjımız çıktı. Tableti açtık. Ekranı, ekranı çok güzel gözüküyor ya. Aa bak, çok güzel şeyi. Yani dokunmatikliği çok iyiymiş.
Çok gerçekten beğendim. Şimdi arkadaşlar size Honor V dokuzu birazcık tanıtmak istiyorum. Yanında hediye olarak Honor Magic Pencil üç veriliyor ve kutunun içinden hızlı şarj adaptörüyle kablosu çıkıyor. Bu artık birçok markada verilmediği için söylüyorum bunu. Dediğim gibi bu video Honor V dokuz işbirliğiyle. Eğer hem ince hem güçlü hem de uzun pil ömrü sunan bir tablet arıyorsan Honor V dokuza mutlaka göz at. on bir buçuk inçlik iki nokta sekiz K IMAX Enhanced ekranı, göz konforuna özel sertifikaları ve yüz kırk dört hertz yenileme hızıyla hem çizim yapanlara hem içerik tüketenlere hitap ediyor. MagicOS dokuzda gelen yapay zeka destekli özellikler sayesinde ister ofis işlerini hallet, ister çoklu görev yap. Deneyim her zaman akıcı. Üstelik sadece altı nokta bir milimetre inceliğinde ve dört yüz yetmiş beş gram. İnceliği çok iyi ya. Yani kasası falan da bayağı iyi. Neyse şimdi geçelim. Flash'ımızla lamba yapabilecek miyiz acaba şu? Pikachu'ya benzedi mi?
Evet abi, gelişmiş Pikachu'ya benzedi.
Raichu.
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 Biliyor musun? Musab eski Pokemonculardandır ha.
Biz oynamadık Pokemon Go sokaklarda.
Değil mi? Aradık vallahi. Şimdi şuradan bir flash'ımızı açalım. Işıkları kapatmamız lazım ama. Evet koyuyorum. Hazır mıyız?
Kader anı.
Allah kahretmesin, düştü Pikachu ya. Oo, ben ben çok güzel görüyorum. Şeyden de öyle gözüküyor bu arada. Ya bunu demek ki böyle gerçekten daha el becerisi olan biri daha güzel yapabilir. Ben çok beğendim oğlum. Ha, ne işe yarar?
Tatlı duruyor ama ya.
Evet yani ço- çocukları eğlendirmek için harika.
Ben bile eğlendim ama yani.
Vay be. Güzel oldu vallahi. Deha. Evet arkadaşlar. Şöyle bir madde. Bir dakika önce şunu bir sormak istiyorum. Sen nereliydin Kaan?
Sakarya.
Sen Erzincanlısın.
Evet.
Hatice Rizeli. Burada bir çay mevzusu var. Şimdi sen tarafsız bir göz olarak çayı Doğu Anadolu'da mı daha çok içerler, Karadeniz'de mi? Bana bunun hemen cevabını ver.
Doğu Anadolu'da. Yüzde yüz.
Sence Hatice?
Yani bence bir yarış yok. İkisi, iki tarafta çok fazla çay içiyor yani.
Ama şöyle bir laf var. Çay denir, Karadeniz'de demlenir, Doğu Anadolu'da içilir. Yani sen otur, senin baban oturdun bir demlik içiyordur, ben sana söyleyeyim. Senin baban kime benziyordu ya?
Kıtlama. Oktay Kaynarca.
Tabii tabii babası şey bunun, Çakır.
Çakır aynısı.
Aynısı. Fotoğrafını neyse koymayalım.
Yok zaten. <laughs> Hiçbir yerde yok babamın fotoğrafı.
Yok mu?
<laughs> Telefonumda bile yok.
Abi varlığı yokluğu bize babam var diyor. Oktay Kaynarca'ya benziyor diyor. Hiç görmedik.
Başımızdan eksik etmesin.
Amin amin, başımızdan eksik etmesin.
Ama babamı şeyde çok şaşırıyorum.
Neyse.
Televizyonda Kurtlar Vadisi falan izliyor.
Yanında.
Ekrana bakıyorum, koltuktaki adama bakıyorum. Ya nasıl bu kadar benzeyemez artık yani.
Kaan da Bradley Cooper'a benziyor.
Bradley Cooper mı?
Evet arkadan.
Arkada, e, aa, aynı.
Bak arkada.
Arkadan arkadan çok benziyor.
<laughs>
Sen de Tansu Çiller'e benziyorsun.
<laughs> Nereden?
Oha. <laughs>
Ya şaka bir yana, hadi saçları onun da böyle küttü senin gibi. Şimdi dur, ne yapıyorduk ha? Çay. Şimdi çay meselesi şurada görelim. Adam iki tane kağıt bardakla çayı demliyor. Buna delikler açıyor. Sonra çayı koyuyor, sıcak su koyuyor. Şimdi deliğimizi açıyoruz.
Rahatlatıcı bir video oldu bir anda.
Evet. Sese bak. Çok mu deldik acaba Hatice? Koyduk delikli şeye. Sonra sıcak suyu buna boşaltacağız. Şimdi dökmeden nasıl boşaltacağız? Bir. Haydi bismillah. Hop. Ne biraz oldu döküldü. Şimdi bekliyoruz bu demlensin diye. Bu alttan çekeceğiz, gelecek sözüm ona, göreceğiz. Evet, yaklaşık on beş dakika geçti. Çay buz gibi oldu. Yani bunları söylememiz lazım. Soğuk çay. Vakumlamış Kaan. Seversin bak. Ne yapacağız? Bunu altı gün böyle bekleyecek miyiz? Aa, çaylar kapatmış oğlum delikleri, o kadar delik açtık. Kulak çöpü. Hatice güzel karıştırmış.
Oo, ne içilir şimdi?
Şimdi burada aromalı.
<laughs>
Yani bununla uğraşılmaya değmez bence ya.
Şunu vereyim mi?
O ne için Musa?
Şu akıyor ya, onu çıkaracağız, bardağa bakacağız ondan.
Nasıl?
Çay olmuş mu diye alttakine bakmayacak mıyız?
E, bir görüyorum ben.
Çay bardağına dökelim.
Evet.
O da olur. Başka bardak var mı?
Şeffaf ya.
Ya Musa...
İlk başta tabak çok mantıklı geldi bu konuşmayı yaptıktan sonra.
<laughs>
Evet, ben de öyle
Oo falan.
Hatice çay bardağı deyince aa doğru dedin diye.
<laughs> Sonra...
E bizim pratik zeka anca bu kadar.
Evet, işte erkek kafasının ulaştığı nokta.
<laughs> Dümdüz çalışıyor.
Tamam yeter. Daha bu bu arada yarısından fazlası içinde. Bir de bir şey söyleyeceğim. Hiç sevmem böyle bardakta çay içem. İnce belli olacak.
İnce belli mi olacak?
Zaten çay çok sevmiyorum ben. İnce belli olmadı mı hiç sevmiyorum. Yok abi, bunun en az bir on beş yirmi dakika daha sıcak suda.
O zaman da bir esprisi kalmayacak.
Tabii canım, o buz gibi olur. Ya teknik olarak evet çayı süzebiliyorsun da çay değil bu artık. Bunu Karadeniz'de, Doğu'da ya da herhangi bir kahvede çay diye götürsen dayak yersin.
Sakarya'da bir daha yersin abi.
Sakarya'da zaten yersin oğlum.
Demini de almamış ki adam akıllı zaten.
Hiçbir şey olmamış ya. Sakarya'da senin herhangi bir şey yapmana gerek yok dayak yemek için.
Neye bakıyorsun diye bir anda.
Her şey olabilir yani. Neyse, zırva.
İleri görüşlülükteyiz.
Tamam. Kaan'cığım bu maddeyi çay maddesinden hemen sonra ver, tamam mı?
Tamam abi.
Çünkü aslında Hatice'nin bana vermesi gereken bardak buydu. Kupa verdi. Musab'ın tabak getirmesi gereken deha zırva maddesi buydu. Şimdi işe yaradı.
Ama sezdim demek ki ondan dolayı.
Tabii de çeyizinden.
Oo, güzelmiş balık.
Bir de kalplileri var. Pembe kalplileri var çeyizinde.
Vay.
Gerçekten. Şimdi bunlar ne? Abi acayip saçma sapan bir şey var ortada. Crafting.
Muhteşem bir setup var bence.
Evet, setup'ı var. Bu bir Kore markası. Papua Yeni Gine markasıydı bu bardağın üstünde yazan. Kapattık. Şimdi arkadaşlar izleyelim. Bir beyefendi parmağıyla motor yağı orası neresi anlamadım. Yani bu kadar motor yağı koyulan yer mi olur? Çözemedim onu. Yani bilen bilir. Oğlum var ya, ben sana bir şey söyleyeyim mi? O deliğin ne olduğunu bilen en az beş yüz kişi yorum yazar bunun altına. Benim kitle acayip. Tamir, tamirat. Bizde.
Marangozluk.
Eğer bak ciddi söylüyorum. Oğlum bir taşları ters takıyorduk. iki yüz elli tane yorum geliyordu abi, o bileme taşı öyle tak, bileme diyorum. Taşlama taşı öyle takılmaz bilmem ne falan.
<laughs> Ya bize iyi bir şey olmadı ya.
Abi ya oldu bir kere patladık. Yandım lan ben.
<laughs> Doğru. <laughs>
Hangi videoydu o?
E, şey mızrak yapma videosu, yangın çıktı üstümde. Hangi videoydu? Tüp alev aldı.
Aa şey eritme, eritme videosu.
Evet, eritme videosu, tüp alev aldı, bak onu da koy.
O gerçekten orada ölüyorduk bu arada ya.
Ya, aynen Kamil Papua Yeni Gine'ye kaçtı. Ben gittim. Yani daha ne olacak?
Su getirmeye gidiyoruz.
Su getirmeye gidiyor.
<laughs> Yanan tüpe.
Allah Allah. Neyse şimdi parmağımızın ucuyla arkadaşın yaptığını yapmaya çalışacağız. Keşke bir şey hiç sevmiyorum bu yağ mesela.
Oy.
Oha oğlum çok iyi değil mi?
Evet, huniye gerek kalmadı.
Bak böyle dökmeye çalışırsak ne olacağını görelim.
Evet. <laughs>
Olmadı. Deha. Ama parmak leş gibi şu an. Nereye koyacağımı da bilemez haldeyim. Böyle koyuyorum. Yine inanılmaz bir setup'la karşınızdayım. Konserve, su, çakıl taşı, kulak çöpü bu videoda çok yer etti. Bunu da Musab karıştırmış verdi. Kavanoz. Neden bunu yapıyorsun diyebilirsiniz. Çünkü burada ne yapıyor? Doğada çıkmış, doğada gidiyor adam. Bir anda ışık kaynağına ihtiyacı var. Hemen bir kavanoz alıyor. Ondan sonra içine çakıl taşını dolduruyor. Ondan sonra içine su koyuyor. Sonra da kulak çöpünü tam ortaya yerleştiriyor. Allah kahretmesin.
Yani doğada bununla zaman kaybettik ve öldük şu an.
Ayı, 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 aynen ayı yedi bizi şu an.
Ayı geldi. Hadi bakalım.
Ama bu bizim taşlar uygun değil ya. Topraklı taş olması lazım.
Yani yılan geldi şu an.
Ya her şey geldi oğlum. Her şey geldi. Yediler bizi ya. Evet ama bunun üstüne neyse konserveyi açıyoruz. Hindi fümenin içindeki yağı sonra buraya koyuyoruz.
Hiç sevmem var ya. <laughs>
Bu hindi füme mi? Çok matah bir şey değil zaten hindi eti. Yakıyorum.
Gerçekten ormanda böyle bir şeye muhtaç kalırsam yazıklar olsun.
Yazıklar olsun ya. Gerçekten yazıklar olsun. Yanmıyor zaten oğlum. Yani.
Ne oldu? Kavanoz gitti. Taşlar aradın buldun uğraştırdın.
Kulağımızı karıştıramayacağız. Zırva. Çaydı, ocaktı bu video. Gün videosu gibi oldu.
<laughs>
Bir kısırımız eksik.
<laughs> Tamam diyecek. Bir de kısır tarifi patlatalım diye.
Abi ama bir şey söyleyeceğim. O kısır, pasta, börek, kuru pasta, sonra sarma zeytinyağlı.
Of. Bab-
Bunların hepsinin karışımı inanılmaz bir lezzet.
Babaannem bir güne giderdi. Hemen yanına giderdim abi. Sırf yemek yemek için.
Ben şeye gıcık
Değil mi?
Evet.
oluyordum. Gün için böyle yemek falan yapılıyor. Ben yiyemiyorum.
Evet abi.
Yedirmiyorlar bana.
Niye?
Benim, bizim bayram yemeklerimiz şeydir yani gelenekseldir. Her sab- her bayramda aile toplanır. İşte o ailenin en güzel yemek yapan insanı yemekleri yapar. Onu asiste eder diğer kadınlar. Eskiden babaannem de Allah rahmet eylesin. Şimdi annem o görevi üstlendi. İnanılmaz yemek yapar. Anneme diyorum ki sarmayı en son çıkar. Gözünü sevdiğim diyorum. Hemen çıkarma sarmayı. Bir yesin çorbasını, köftesini, yahnisini.
<laughs> Bir dolsun altlığını bir yapsın.
Aynen. Sonra ikişer ikişer yesin sarmasını. Ne anlatıyorduk yine ya?
Benim ağzım sulandı abi ya.
Ha ha tamam. Şimdi diyelim yediniz yemeğinizi, çayınızı içeceksiniz. Fakat çay da hafif sıcak kalsın istiyorsun. Ocaktan alıyorsun demiri, koyuyorsun masaya, ortasına tea light'ı koyuyorsun. Üstüne tea light dediğim o yuvarlak mumlar. Çayı koyuyorsun, sen içiyorsun çayını, o orada sıcak kalmaya devam ediyor.
Ha şey gibi fondü Onda da böyle mum koyarlar.
Tabii Fransız ekolünden. Her gece mutlaka bir fondü evde.
Tabii.
Musaplarda.
Asla bizde şey olmaz.
Yani ister peynirli ister çikolatalı.
Bizde dede yadigarı bir şeydir.
Tabii tabii canım, Erzincan tulum peyniriyle yapıyorlar.
De devam ettiririz. <laughs> Raklet eritmiştik ya öyle o mumla. Biz de tulum eritiyoruz işte.
Abi tulum. Abi raklet çok güzel. Neyse hepimiz acıktık ya, şunu deneyelim. Evet arkadaşlar, son derece kaynar bir çayı şöyle koyuyorum. Beni görüyor musunuz? Şuradan da kronometreyi başlatıyorum. Bakalım iki dakika sonra, üç dakika sonra geleceğim. Acaba bu gerçekten hala sıcak olacak mı? Arkadaşlar beş dakika kırk üç saniyedir bu altta böyle bakın ısınıyor. Normalde bu çay beş dakikada bayağı, oha, bayağı dumanı tutuyor bu arada. Çok iyi fikir ya. İyi de demlenmiş. Şimdi bir deneyelim. Oha, beş dakikadır. Burada altı dakikadır burada ve daha içilemeyecek. Yani ağzında teneke var denir ya. Öyle yani. Oyla çay. Kulağıma kadar yandım. Dehaymış ama beğendim. Bilenler bilir arkadaşlar. Mangal konusunda gayet başarılıyımdır, tecrübeliyimdir. Pandemide ben haftanın dört günü mangal yapıyordum ya.
Ben senin o dönemleri hatırlıyorum zaten abi.
Hatırlıyorsun.
Kim, kim olsa bize mangal geldi.
Abi mangala şöyle bir durum var.
Evet.
Evde bahçe vardı. Rahat oluyordu yani. İnsanlar da bir nefes alıyordu pandemi döneminde falan. Ben de mangal yapıyordum. Ama her şeyin mangalını yaptık. Sebzesini yaptık, tavuğu. Ama bir şey söyleyeyim mi? Sucuk nasıl? Sucuk labne.
Aa, Tuğkan'a yapmıştın ya abi.
Evet.
Tuğkan abi.
Aynen Tuğkan'a yap.
Ama ciğer.
Ciğer bir numara. Tam onu diyecektim. Ciğer mangalda bir numara. İki kuyruk, iki ciğer. Öyle gider bende.
Ben böbrek mangalda çok seviyorum abi.
O da güzel olur. Sakatat zaten müthiş bir şey ya.
Tuzlayıp.
Ben ne yapıyorum asıl? Kemiğin iliğini alıyorum. Yani kemiği alıyorum. Onu mangala atıyorum. Böyle fırın. Sonra onu alıyorum.
Oo.
Karıştırıyorum biraz böyle.
Abi.
Kimyon, tuz. Ekmeğin üstüne böyle. Uh.
Allah Allah.
Neyse ne yapıyorduk mangal? Evet başım döndü. Ha arkadaş mangalı çok güzel yerliyor. Bak mangalın ucuna iki tane böyle kartonu yapıştırıyor. Pervane yapıyor yani. Diye yerliyor. Aslında ben de o biliyorsunuz üfleme aleti bir numara. O süper bir şey. Ama bu da işe yarayacak gibi geliyor bana ama bunu burada yapamıyoruz. Evde yapalım. Burada közlerimiz bak aslında tam şeylik oluşmuş. Sallamalık bak biraz yanmış biraz yanmamış. Bunu şöyle dökeceğim. Mikserin ucuna bak kartonları böyle kestim, tamam mı? İyice sıkalım. Şimdi yapalım bakalım ne olacak. Haydi bismillah. Allah kahretmesin. Gördünüz mü olanı? Bu yakar artık bunu. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Hiç alakası yok yani. Benim o küçük fan daha çok işe yarıyor. Elle yerleseniz daha iyi. Uçtu gitti bak. Hepsi burada. Şimdi bak bu da yanmaya başladı. Ha, bu düştükten sonra alev alır, yakar ama sen yine yerlersin yani. Zırva. Şimdi hemen biraz önce gördüğüm bir maddeyi bu videoya eklemek istiyorum. Çünkü gerçekten işinize yarayabileceğini düşünüyorum eğer çalışırsa. Şimdi arkadaşlar, arkadaş streç filmi tuvalet kağıdıyla beraber kullanıp tuvalet kağıdını ortadan çekal tuvalet kağıdına, daha doğrusu çekal peçeteye dönüştürüyor. Biz de deneyelim bakalım olur mu acaba? Şimdi Şu streç filmi açma challenge zaten. Bunu kim açtı? Sen mi açtın daha önce Kaan bunu?
Evet abi.
Belli. Nerede kullandın?
Dünden kalan yemekler için.
Vay. Şimdi şunu şöyle bir sarıyoruz. Tamam mı Kaan'cığım? Şöyle sardık. Ondan sonra şu hareketi yapıyoruz. E bu düdük gibi oldu. Şunu çekiyoruz içinden. Her şey o kadar zor ki Kaan. Bir parçası var ya hani yapışık olan. En sonuna kalmaz mısın?
Hep kalıyorum abi sonra. Aa, nasıl çıkacağım şimdi diyorum sonra.
Değil mi? Onunla idare ediyorsun son parçayla. Neyse çıkarttık. Heh, şimdi bak. Hop al.
Aa.
Hop al.
Oo, bir dakika.
Hop al bak.
Bu.
Çalıştı. Çalıştı. Vallahi gerçekten çalıştı. Ummuyordum. Çok kötü gözüküyor. Bir de bu çıktı. Daha güzel sarmak lazımmış. E, e tam artık o olmadan da yapabiliyorsun.
Ama bence o o ilk başta tutmak için de büyük ihtimal.
Evet evet hani kaçmasın. Sen bunları kullanırsın Kaan'cığım.
Heh, sağ ol abi.
En az kırk beş dakika süren tuvalet maratonunda. Deha. Evet, şimdi de pembe bir dikiş kutusu. Sekom olsa bunu hemen çeyizine koyardı. Şimdi arkadaş burada ne yapıyor? İlacın o şu şunu şu suyla, bunun ilacın nesi bu? Hiçbir fikrim yok. Tamam mı? Yanından kesiyor. Bunu ben de kestim. İğneyi böyle pıt diye onunla geçiriyor. Şimdi ben de aynı şeyi yapacağım. Şöyle kestim bak. Ben bunu geçiremiyorum ki içinden ha. Tamam, o zaman şöyle yapacağız. Bunu biraz daha böyle bak. Şöyle daha ince kesmemiz lazım bak.
Hmm.
Bunu buradan şöyle geç, geçiyor mu? Ne kadarı geçiyor? Gözüm görmüyor ki benim.
Çok abi birazcık da sola, sola. Bak görüyorum ben. Sola, sola. Evet.
Heh, tamam bak.
<laughs>
Bak güzel şöyle duruyor. Tamam mı?
Şey, tam onu diyecektim. Onu yapana kadar ipliği geçerdik.
Geç. Heh, tamam. Elime elime hep battı. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu kadar zor olmamalıydı bu.
Ha gayret abi.
Şunu bak şu boşluğa geçiriyoruz Kaan. Heh. Olmuştu ya.
<laughs>
Ya abi. İp nerede? Terzi çocuğuyuz oğlum biz.
Hop. Bitti ya. Bu kadar.
Abi geçti gitti.
Bu kadar ya. Yala geç abi.
Her videoda bir yalamayla ilgili şeyin var ya.
<laughs> Yok abi. Ne?
Her videoda var. Bu neydi bu şey? Zırva. Kendin geçirirsin.
Sinirimiz de bozdu zaten.
Vallahi ya. Hep günden gidecek halimiz yok. Yani bizim hedef kitlemiz güne giden teyzeler, biliyoruz bunu. Ama başka hedef kitlelere de açılmak istiyoruz. O yüzden bir atölye tiyosu vereceğim şimdi de arkadaşlar. Daha doğrusu arkadaş vermiş, biz onu deneyeceğiz. Pet şişeyi alıyor. Pet şişenin kapağını böyle spiralle eritiyor spiral makinesiyle. Ondan sonra oraya bir bez takıyor ve yağdanlık olarak kullanıyor. Tahta, yani ahşabı onunla yağlıyor. Bir deneyelim, mantıklıya benziyor ama işlevi nasıl göreceğiz. Pet şişemi aldım. Normalde adam spiralle yapıyor ama benim yani sonuçta bant zımparam var. Şöyle göstereyim. Bu varken spirale gerek yok. Ama mantık aynı. Şu pet şişenin kafa tarafını yontacağız aslında.
Evet, gördünüz. Şimdi bunun içine yağ koyacağım. Keten yağı bayağı kullanıyorum. Bu arada U B Wood'un da linkini aşağıya koyuyorum tekrar. Daha doğrusu A T U P Store'un. Oradan Atöp Store, A T U P Store ne derseniz oradan bakabilirsiniz. Yeni yaptığım ürünlere güzel ürünler geldi. Şimdi şunu böyle çıkartıyoruz. Kumaş parçamızı aldık. Şu boyda falan bir şey işimizi görecek. Şunu şöyle yapıyoruz. Sonra kapağı yine kapatıyorum böyle. Hmm, mesele bu. Şöyle bir ahşap var. Bakın sistem şu. Hmm, güzel ama çok yağ dökülüyor ya. Hı-hı. Ben size söyleyeyim ki bu fena yapmadı ama bu arada yeni aletim, kalınlık makinem çok güzel. Bak buraya kadar yağ döküldü. Güzel gibi görünüyor. Ben açıkçası buna kesinlikle deha derim diyordum ama dökülme meselesi işi bozdu. Zırva demek zorundayım. Şimdi hanımefendiyi izleyelim. Burada başka bir format olacak. Çünkü ben bunu daha önce çekmiştim bir deha mı zırva mı videosu için. Hanımefendi ayaklarını böyle seyahat ederken koltukta, yani böyle uçak koltuğunda falan ayaklarınızı uzatmak ister misiniz?
Evet.
Kaldırmak istiyor insan. Ben mesela dizlerimi ön tarafa dayıyorum. Sığabiliyorum. Oraya sen sığamazsın öyle.
Ben yan yatıyorum çapraz.
Yani herkesin bir yoğurt yiyişi var Musab. Sen nasıl yapıyorsun Musab?
Vallahi o an nasıl rahatıma geliyorsa insanları rahatsız etmeden.
Zaten bu hanımefendiye benziyorsun.
Öyle mi?
Sarışın mavi gözlü.
Ben niye sarışın mavi gözlü herkese benziyorum bu kanalda?
Abi etrafımızda çünkü sarışın mavi gözlü kimse yok.
<laughs>
Neyse gidiyoruz. Ben daha önce kardeşimin yanına Amsterdam'a gittiğimde bunu çekmiştim. Şimdi onu da izleyelim. Reels gibi, bu farklı bir format. Evet. Detaylı detaylı çekmişim ha. Önce bir zannediyorum ki her şey iyi. Ben size söyleyeyim. onuncu dakikadan sonra kangren. Gerçekten çok rahatsız oluyor. Zırva. Bakmayın güzel gözüktüğüne.
İlk başta rahat.
İlk başta rahat. Sonra on dakika sonra abi bilek, kesin bu bilekten aşağısını diyorsun.
Çok normal ama.
Yani zırva. Video bitti. En çok hangi maddeyi beğendin Musab'cığım?
Benim aklımda hiç madde kalmadı. Ben muhabbetlere daha çok odaklandım.
Şey çok tatlıydı ama mandalina.
Evet.
Ama mandalina güzeldi, evet.
Aa, mandalina güzeldi. Hatice'cim sen? Hatice'nin umurunda değil. Video bitti. İzlediğiniz için teşekkürler.